Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarp ve bugün sizlerle birlikte bu değişik seriyle daha beraberiz ve 3. bölümde daha beraberiz. Bugün yine dondurmaları deneyeceğiz. Çok güzel dondurmalarımız olacak. Yani hem alınması ucuz hem de birazcık da güzel olacak. Ondan sonra daha bir sürü dondurma da deneyeceğiz tabii ama zamanla. Tabii ki de zamanla. Şimdi serimize başlayalım. Şimdi ilk dondurmamız böyle bir şey. Daha doğrusu bu dondurma değil, buz ama yani sulu buz mu ne bir şey deniyordu buna, neyse. Bunu böyle işte kesip yiyorduk. Şimdi şunu hemen ben ucunu kesip yiyeceğim. Bakalım nasıl bir şey. Şöyle bir şey bu arada yani. Kesilmiyor ama. Keser misiniz? Neyse ben bunu bir kesip geleyim. Evet, şimdi hazırsak başlayalım. Az önce etrafı fışkırdığı için burayı bir güzel temizlemek zorunda kaldım. Ancak temizledim. Şimdi başlayalım. Şimdi bazılarınız diyecek ki sen buzu nasıl emiyorsun diyebilirsiniz, bunu bilenler. Daha doğrusu bilenler zaten böyle şey söylemez de bilmeyenler, hani ben bunu az önce buz dediğim için. Arkadaşlar erimiş, o yüzden. Hep su olmuş yani, çok su olmamış ama biraz su var içinde. Onu yemiyorum. Ucunu da nedense kopartamadım. Kusura bakmayın. Şöyle bir kopartmayı deneyeyim bakayım dişime ne olacak. Bu ne ya, böyle kopmaz bir şeymiş ya, sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar devam edelim, bakayım içeyim bunu ne olacak.
Bir saniye lan. Hazır içindeki su gitmişken. Heh. 2 saattir ne uğraşıyorsun ya kardeşim? Şöyle yap gitsin ya. Bitti gitti arkadaşlar. Bu kadar. Ama ilk şunu yiyeceğim. Tadı güzel ya. Tadı çok güzel. Bir de 75 kuruş, öyle çok büyük bir para değil. Ağzınızda beklemesi en mantıklı olan şeymiş. Buzca ısırmayın sakın. Neyse o zaman ben bunu bitireyim. Ondan sonra size dönerim. Hop. Geri geldik. Az önceki o buzlu olan şeyi bitirdim ve sıradaki dondurmamıza geçeceğiz. Şöyle paketini size göstereyim. Gökkuşağı çatapat. Bakalım. Yemeyeli çok uzun süre oldu. Geçen sene hiç yedim mi onu bile hatırlamıyorum yani. Ben geçen sene hiç almadığım bir dondurma yani. Öyle söyleyeyim. Size şöyle ben direkt göstereyim. Buzluğa koymuştum tabii ben o buzu yerken. Şöyle. Bu da çatapat kısmı işte. Bakalım.
Çok güzel. Ciddi söylüyorum, buna verdiğiniz o 1 liraya değecek. Ben şu kapıyı kapatayım mı? Evet, ben şu kapıyı kapatacağım gençler. Pardon, çok özür dilerim. Kilitleyecektim. Yanlış söyledim, çok özür dilerim. Ağzımda patlıyor şu an. Şu anda böyle hani böyle pat pat diye ses çıkıyor yani. Bu nedir ya? Açıyı tam ayarlayamıyorum arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Tadı çok güzelmiş. Beğendim. Dediğim gibi 1 liraya çok iyi bir dondurma yani. Kötü değil. Yani tadı çok güzel. Neyse o zaman ben bunu da yiyeyim ve ardından diğer dondurmamıza geçelim. Limon kısmını, portakal kısmını ve diğer kısımlarını tattım. Çok güzeller zaten. Bunun sonunda da alıp almamanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi diğerine geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de şu elimdeki lekeyle artık arkadaş oldunuz, o belli oldu. Şimdi şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi Twister. Şimdi sırada bu var. Bakalım. Bakalım buna bunun tabii bir sürü çeşidi var ama ben bir çeşidini deneyeceğim. Bakalım verdiğim paraya değecek mi? Bu kadar bir şey çıktı şöyle. Bakalım tadına.
Şöyle bir tadına iyice bakalım. Şöyle size hızlıca cevap vereyim çünkü daha hani tadının çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Hani ortasındaki her şeye kadar, mesela şu pembe yere kadar her şey çok güzel. Zaten video sonunda cevabımı vereceğim. Şimdi ben bunu bir videoyu durdurayım. Ardından da videoya devam edelim. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hepsini yorumlayacağım. Öncelikle ilk yediğimi hiçbir şekilde beğenmedim. Yani bilmiyorum yani. Önceden normalde 25 kuruştu, yani şu kadardı. Şimdi bundan 3 tane olması lazım. Ve tadını o kadar da beğenmedim. Açık konuşayım. O yüzden de ben size tavsiye etmiyorum. Ancak diğer ikisini kesinlikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bu videoyu kısa tutmamın nedeni hani çok uzun videolardansa birazcık daha kısaltmaya yönelik videolar düşünüyorum. Yani 2 saat size onu yediğimi göstermemin bir mantığı yok. Gereksizdi. Hani önce tadına bakıyorum, söylüyorum, ondan sonra geçiyordum hızlıca. Şimdi arkadaşlar öncelikle hani bu video ile ilgili hani yorumlarınızı bekliyorum, ancak şöyle bir şey daha var. Öncelikle hani gidip şu golfün şu ya da diyelim Maraş'ım diye bir tane marka varmış. Onun şu dondurmasını deneyin demeyin, çünkü şu an sadece Algidaları deniyorum. Algidaları bitirdikten sonra diğerlerine geçeriz. Hani onu hedefliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.